Programımızın bu bölümünde çok enteresan bir konu konuşacağız. Reyhan ELMASRİ bizimle birlikte olacak ve biz duygusal detoks konuşacağız bugün. En sevdiğim konulardan biri. Zor bir dönem geçiriyoruz. Ülke için de bu böyle. Kişisel olarak her daim bir problemimiz var. Maddi, manevi. İşte bunları nasıl aşacağız? Ve bunları aştıkça aslında hep şey derler ya işte, iyi düşündükçe hayat iyileşti. Hayat iyileştikçe ben iyi düşündüm. Peki nasıl yaptım bunu? Ya da yapanlar nasıl yapıyorları bugün konuşacağız. Duygusal detokstan bahsedeceğiz. Nasılsınız Reyhan Hanım?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum beni konuk olarak kabul ettiğiniz için. Ben bu vesileyle öncelikle şeyi duyurmak istiyorum. Özellikle ülkemizde, tabii dünyanın her yerinde ama bu kişisel gelişim, işte duygusal yaklaşımlar çok çok yanlış anlaşılıyor. Şimdi biliyorsunuz çok büyük firmalar da başladı bu konuya, çalışanların mutluluğuna, çalışanların iyi hissetmeleri için yatırım yapmaya. Ben aslında kurumsal olarak eğitim de veriyorum çalışanların mutluluğu adı altında. Bunun da nedeni şu, şirketler görüyorlar zaten çalışanların mutluluğuna, duygusal yaşamına şey yaptıkça, yatırım yaptıkça onlar ona karlılık olarak, bağlılık olarak her zaman için geri dönüş yapıyor. Gallup'un yaptığı bir araştırma var. Orada hani rakamlarla bu geriye dönülmüş vaziyette. Ama tabii ki bizim hayatımız sadece iş hayatından ibaret değil. Ve stresimiz, zorluklarımız sadece iş hayatından ibaret değil. Sadece çok büyük zamanımızı işte geçirdiğimiz için o daha çok ön plana gibi görünüyor. Ama işte herkesin ilişki sorunu var. Mesela ben bireysel seanslarımı yaklaşık 10 küsür senedir yapıyorum. İşte bugüne kadar kendimle dahil olmak üzere ilişki sorunu yaşamayan insan görmedim. Bu çok doğal bir şey. Ama mesela insanlar içine girdikleri zaman diyorlar ki bir tek benim sorunum, hani işte bir tek ben aldatılıyorum, işte bir tek ben sevilmiyorum, bir tek ben mi bu ilişkide değer görmüyorum. O değil. Aslında insanın tamamen bu kendisiyle ilgili. Hani demin dediniz ya, böyle bir kısır döngü başlıyor. Mesela hayatta bir şey ters gidiyor. Ters gittikçe olumsuz düşünmeye başlıyoruz. Biz olumsuz düşünmeye başladıkça olumsuz şeyleri kendimize çekiyoruz. Hani kişi benzerini çeker lafı çok doğrudur. Aslında bu hani kişisel gelişim dedim ya, çok da yanlış anlaşılıyor. Hani bu evrenden iste gelsin, olumlu düşün olsun, öyle değil. Yani siz o gün kötü hissediyorsanız, olumsuz hissediyorsanız olumsuz davranın. Kötü olduğunuzu söyleyin, kendinize itiraf edin. O konu çok yanlış anlaşılıyor. Herkes hislerini bastırıp, aa ben şey yapayım, pozitif düşüneyim, pozitif olayım, pozitif gelsin. Ne oluyor? Siz içeride kötü hissediyorsunuz. Bu taraftan düşünce gücüyle pozitif davranmaya çalışıyorsunuz. Fakat içeride o böyle volkan gibi Kaynıyor. Ve o kaynamayı siz bastırdığınız zaman, ki hani sadece pozitif düşünme adına değil, işte ne bileyim o kırılmasın, bu incinmesin, aman işte sevdiklerim için fedakarlık yapayım diye hep kendi hayatımızı erteliyoruz, öteliyoruz, bastırıyoruz. Bastırınca, bastırdıkça, bastırdıkça onlar ne oluyor? Eğer hani sizin kişilik yapınıza, genetik yatkınlığınıza ve yaşam ortamınıza göre kiminde onlar biz enerjide blokaj diyoruz. Doktorlar sağlıksızlık diyorlar, hastalık diyorlar. Aslında aynı şey. Hani size garanti ediyorum, bastırılmış her şey size stres, depresyon, anksiyete, ondan sonrasında da migren, sırt ağrısı, bel ağrısı, ülser, alerji, bunlar en çabuk oluşturulanlar ve daha sonra da adını bile telaffuz etmek istemediğim diğer hastalıklar oluşuyor. Bugün aslında bu duygusal detoks ya da hani duygusal detoks benim programım ama bunu geçin, kişilerin duygusal hayatına özen göstermesi bir anlamda önleyici sağlık. Çünkü hastalıkların tüm nedenlerinin duygusal olduğuna dair 300'e yakın kitap var. Benim şöyle bir Evet, şöyle kalın bir kitabım var.
Kesinlikle.
Mesela Louise Hay Türkiye'de bayağı bir açılım yapmıştır. İnce bir kitabı vardır, Düşünce Gücüyle Tedavi diye. Kalın bir kitabım var tüm hastalıkların. İnanır mısınız, MS'ten Nasır'a kadar hepsinin duygusal nedenlerini. Şimdi ben geliyor danışanım, bakıyorum, atıyorum işte MS şikayeti var. Sen de bunlar bunlar var değil mi? Bunlar bunlar. Aa, sen nereden biliyorsun? Düşünce mi okuyorsun? Hayır diyorum, bunu bilim kanıtlamış. Düşünce ben okumuyorum. O yüzden hani ben kendim de öncelikle mesela çok şiddetli bel ve boyun ağrılarım vardı. Yani fıtık artık böyle şey ameliyat safhasına gelmişti ve mucizevi bir şekilde Reiki ile iyileştim. Ben ki o zamana kadar hani bana böyle gelsen işte biyoenerji uygulayalım, Reiki uygulayalım dediklerinde aa bu ne ki? Hani ben gider yaparım diyor, fizik tedavimi alırım diyordum. Ben bugün de kesinlikle hani yanlış anlaşılmasın, modern tıbba karşı değilim. Zaten hani birlikte de çalışıyorum. Hani doktorlara da destek veriyorum. Hani ben kimim ki doktorlara nasıl destek veriyorum? Şöyle mesela Psikoonkoloji Derneğimiz var. Orada işte kemoterapi sonrası bütün semptomları Reiki alıyor. Bunu neden yapmayalım varken? Mesela Reiki bugün pek çok üniversitede kabul etmiş, görmüş durumda. Amerika'da, İngiltere'de, bir sürü Avrupa ülkesinde sağlık sigortası kapsamında. Ben evet, hastanelerde uygulanıyor.
Çok iyi.
Yale Üniversitesi, Harvard Üniversitesi hepsi destekliyor bunu ama hani bizde hala hani böyle bir büyücülük. Benim kendi annem bile bana hani büyücü müsün diyordu, işte dokunuyorsun, iyileştiriyorsun. Bir de ben değilim. Bu zaten hani Allah'ın verdiği şifa. Sadece onu hani kanal olmak. Hani o şekilde insanın iyiliğini.
Bir de biz kendi gücümüzü aslında kullanıyoruz değil mi?
Tabii hayır.
Yani seansta da öyle değil midir? Nasıl, anlatır mısınız biraz?
Bana söylüyorlar mesela Reyhan sen hani bu gücünü harcıyorsun, tükenmiyor musun diye.
Evet.
Ben tükenmiyorum. Tam aksine ben de şarj oluyorum. Neden?
İşte ben dedim ya, şimdi belim iyileşince şeye başladım. Ay gideyim işte kuantum şifayı da öğreneyim, biyoenerjiyi de öğreneyim. Bu bir mucize tanrım. İşte çocuğum küçük, dokunuyorum, ateşi düşüyor, ona dokunuyorum, bel ağrısı gidiyor falan. Başta böyle bir şey oldum. Tamam mı? Hani buldumcuk oldum <laughs> diye derler ya.
Aa, ne güzel, doğru.
Ve o dönem böyle her şeye saldırdım. Hani ama hep kendi adıma. Ben bir gün kurumsal hayatta 26 sene çalıştım ben. Hani o yüzden de kurumsal hayatın stresini de çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Sonra işte hepsini birleştirip hani ama bireysel olarak, ama gruplara, ama kurumsal olarak hani neler yapabilirim? Ben bir ışık buldum, bir şey buldum. Size nasıl bunu aktarabilirim? Onun peşindeyim. Böyle <clears throat> Reiki ile iyileştikten sonra dediğim gibi her şeye saldırmaya başladım. İşte kütüphaneler dolusu kişisel gelişim kitabı okudum oraya buraya. Şimdi demin dediniz ya işte astrolojiyi de bilmeliyiz, onu da bilmeliyiz. Mesela burada adını vermemde sakınca var mı bilmiyorum. Ben işte Mustafa Kartal'ın ekolündenim, Nefes Okulu, onun ilk koçlarındanım. Sağ olsun hocamın da hayatıma çok büyük katkıları olmuştur. Mesela onlar da bana dediler ki Reyhan, insanlarla uğraşacaksın, astrolojiyi de öğrenmen lazım. Mesela 2 gün astroloji eğitimi aldım, buradan girdi, buradan çıktı. Yani ben o tip değilim. Ben şimdi yapacağımı öğrendim ve ne yaptım? Kendi bütün öğrendiklerim, işte yaşam koçluğu, NLP, TAT, Reiki, hepsini bir araya ve kendi birikimlerim, yaşam birikimlerim hepsini bir araya getirdim. İşte iş hayatındaki stresleri çok iyi biliyorum. Büyük ofiste neler oluyor, küçük ofiste neler oluyor. Ve hani insan psikolojisinin insan hayatına önemi. Mesela iş hayatında da aslında bütün ilişkilerde bakın, bütün çatışmaların nedeni kişilerin duygusal sağlıksızlığıdır. Yani ben buna yemin ederek altına imzamı atabilirim. Şöyle bir örnek vereyim size mesela. Şu anda kalçanız kırık olsaydı buraya gelemezdiniz.
Evet.
Ben de gelemezdim. Ama belki kalbiniz kırık. Ne oluyor? Kırık kalple biz işe gidiyoruz. Ya da ne bileyim stres içinde, şey içinde işe gidiyoruz. Fakat o duygularımız görünmüyor ya. Ne oluyor? Bunun kalbi kırık, bunun kafası bozuk. Hayda, zaten egolar var biliyorsunuz. Başka bir sürü faktörler de var. Bu hani yetişme tarzımız, işte içinde bulunduğumuz ortam, içinde bulunduğumuz ilişki, stres seviyemiz hepsi de bir araya gelince çatışma çıkıyor. İşte hani ben bunun için ne yapıyorum? İnsanlarda en çok gördüğüm şey...
Ve tabii tamir edelim ki bu iki kişiyi bir daha bunlar çatışmasınlar.
Hı hı.
Yani kalbi kırığı düzeltelim, kafası bozuğu düzeltelim.
Hı hı.
Nasıl düzelteceğiz?
Nasıl düzelteceğiz? Tek bir ilaç var, duygusal sağlıklarına dikkat çekmek. Öbürü neden kalbi kırıktır? Kendini sevilmiyor hissediyordur, değersiz hissediyordur, yalnızlık çekiyordur. Şimdi travması olmayan hayat yok. Mesela insanlar bana geliyorlar, mesela birisi geliyor, atıyorum çok büyük travmalar geçirmiş. Tamam mı? Mesela işte çok küçük yaşta birkaç sene arayla hem annesini hem babasını kaybetmiş, sonra maddi yoksunluklar çekmiş etmiş. Şimdi böyle bir kişi de Kaybetme korkusunu görmek son derece doğal. Tamam. Ama diğer tarafta geliyor. Mesela geliyor ki, benim diyor hayatım çok düzgün. Tamam mı? Yani her şey çok güzel. Fakat çöktüm ben diyor. Mesela aynı kaybetme korkusundan örnek verecek olursak. Bu da gitmiş mesela işte küçükken oyuncağını kaybetmiş ve babası tarafından çok kötü cezalandırılmış. Şimdi bunda diğerinden daha fazla şiddette kaybetme korkusu olabiliyor. Bir de üstüne üstlük ceza alma korkusu oluyor. Yani mesela ya da şey çok geliyor bana böyle 40-45 yaşlarında böyle 50'lere doğru hayatta her şeyim var, çoluğum, çocuğum, sevgili bir eşim, bilmem kaç bin kişiyi yönetiyorum, ne yapıyorum, ben niye çöktüm diye. Mesela dönüp bir bakıyoruz, o 20-25 senedir hiç sevmediği işi yapıyor. Bu çok önemli. Benim şimdi mesela misyonlarımdan bir tanesi, inşallah onu da yapacağım, böyle bir aile danışmanlığı gibi. Hatta görüşmelere başladık üniversitelerden bir tanesiyle. Anne babalar işte hani bebeğin altı nasıl bakılır bilmem eğitim alıyorlar.
Evet, evet.
Böyle o nasılsa öğrenilir. Doğaçlama insan yapıyor onu. Hayır, kimse bebeğini açlıktan öldürmez ya da sarıp sarmada. Ama o bebeğin ruhuna sen neler ekeceksin, neler vereceksin, insan yetiştireceksin. Biz ne yapıyoruz? Kendi bütün korkularımızı bir de şey yapıyoruz, çocuklarımıza yansıtıyoruz.
Evet, evet.
Hani 7 yaşına kadar eğer hani bilinçaltımız daha çok alıyor ya. O yüzden orada aslında işte anne babalara bir duygusal detoks yapıp duygusal farkındalık kazandırmak.
Tabii.
Ben mesela insanlara soruyorum, hani ilk seansta geldiklerinde böyle bir şey yapıyoruz, konsültasyon yapıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra işte kendini anlatıyor falan. Burada nasıl hissettin dediğiniz zaman güzel hissettim ya da kötü hissettim. Ama o şeyin adı ne? Kötünün adı ne?
Hmm.
Duygularımızın biz adının farkında dahi değiliz. Ve bana gelenler o duygusal farkındalığa vardığı zaman vay be diyorlar, neler oluyormuş içimde. Ve bu bizim hayatımıza şöyle bir katkısı oluyor. Kendimizi suçlamayı ve başkalarını yargılamayı bırakmaya yardımcı oluyor. İşte dediniz ya hani iki kişi var orada, o çatışmaları nasıl durduracağız?
Hı hı.
Ben mesela ilişki koçluğu yapmıyorum ama ne yapıyorum? Eşlerle ayrı ayrı çalışıyorum kabul ederlerse. Genellikle önce hanımlar geliyor. Ve hiç istem, benim amacım bakın diyorum, benim amacım evlilik kurtarmak falan değil. Ve ben senin mutluluğundan sorumluyum. Nasıl iyiysen. Evli kalarak mı mutlu olursun, boşanarak mı olursun, ne yaparsan. Ve ayrı ayrı çalışıp kaç tane evlilik kurtardım, teşekkür ediyorlar. Benim diyorum amacım bu değildi ama ikinizin de iyi olduğuna çok sevindim.
Aa.
Çünkü eğer hani ortada mesela ilişkilerde de ufacık bir sevgi varsa o devam eder, yapar. Ama o korkularıyla, endişeleriyle.
Yazılarım da var bu konuda. Bize birden 4-5 senedir yapayalnız birisi hayatına ilişki çekmeye başlıyor. Çok hoşuna gidiyor. Ben de diyorum ki tamam çektin, enerjin değişti. Sen artık kendini değersiz hissetmiyorsun. O yüzden hani erkekler ya da kadınlar da seni değerli buluyor, geliyorlar. Fakat bu devam edecek. Yani hayat bu çünkü. Hayat bir şeyler getiriyor. Bundan sonra sen onu nasıl yönetebilirsin? Bir stresle karşılaştım. Mesela temizledik, her tarafı temizledik ettik ama sen orada günlük toz almazsan, bakım yapmazsan bu tekrar gelir sana. İşte ve şeye dikkat etmeye çalışıyorum. Diyorum ki sen her gün işte duşumuzu alıyoruz, dişimizi fırçalıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Ama hiç siz de mesela dönüp de kendinize ya ben bugün acaba kendimi nasıl hissediyorum, ne düşünüyorum değil, nasıl hissediyorum? Ben bugün hangi hisleri yaşadım diye soruyor muyuz? Sormuyoruz. Benim amacım işte buna dikkat çekmek. Sonra o duygusal detoks yaptıktan sonra da Mesela çok basit tekniklerle, acayip klinik olarak kanıtlanmış bunlar. Belki bir iki basit nefes tekniği olabilir.
Yani biz birazcık yapalım mı?
Yapalım.
Gösterebileceğiniz bir şey var mı?
Tamam, stres yönetimi ama o şey olur, biraz zengin olur, ne yapalım? Şu anda mesela böyle size desem belki mi yapayım, ne yapayım?
Hadi bir şey yani yayında yapılabilecek bir şeyimiz varsa
<laughs> Nefes tekniği olabilir.
böyle olur.
Hı hı.
Kalkalım mı ayağa? Burada yeterli mi böyle oturmak?
Nefes tekniğinden ne göstersek acaba? Stres.
Vallahi stres çok mantıklı <laughs> benim için şu dönemde.
Tamam, stres çok mantıklı ve size nefes tekniğiyle ilgili çok basit yani ama bu günlük dediğim gibi hani büyük travmalarda belki işe yaramayabilir ama atıyorum bugün giderken işte trafikte birine kafanız kızdı ya da ufak bir şeyde kızdı, tamam.
Tamam.
Şimdi ego ne yapıyor ya da birinden kötü bir mesaj aldınız, mail aldınız. Sürekli ego ne diyor? O bana bunu nasıl der? Eyvah o bana mesela sürekli böyle beyninizi yiyip yiyip duruyor, yiyip yiyip duruyor.
Evet, aynen.
Onun için ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Ne yapayım?
Şimdi bir de biz bunu inkar etmek durumunda kalırız, tamam. Vay bana bunu nasıl yapar? Vay bana bunu nasıl eder? İşte gideriz, ondan sonra bir şeyler yeriz. Mesela çok atıştırmaların obezitenin nedeni de budur. Mesela kilolu...
Evet, ben stresliyken çok yemek yerim mesela.
Aynen. Ya kimisi yer, kimisi sigara içer, işte kimisi içki, kimisi bağırır. Hep bundan kaynaklanır. Halbuki biz bunu kendi içimizde şey yapmadan ve kendimize de zarar ama bastırmak değil. Şimdi böyle bir durumda ay strese girdim. Yok yok ben olumlu düşünüyorum, pozitifim, sakın ha, polyanacılık yok.
O çünkü büyük yalan.
Ama içten ya. Diyorlar ya evrensel yasa şudur. Ne dersin, ne istersen onu çekersin. Hayır, evrensel yasa o değildir. Sen neysen onu çekersin.
Gerçekten bir de istersen. Biz şimdi çok istiyorum ama bu değil yani. O duyguyu hissetmek başka bir şey. Son 1,5 dakikanın içindeyiz. Onun için hemen böyle bir teknik gösterelim mi?
Şeyi göstermedik değil mi? Reiki'yi göstermedik.
Ay gösterelim hadi.
Teknik.
Bir dakika. O zaman benim tekniğimden daha önemlisi Reiki bence.
Onu gösterip Reiki'yi ve size diyeyim ki ben şey yapayım. Hani şu andaki stres seviyeniz kaç?
Tamam.
Tamam, gerçekten birkaç dakika elleyeyim. Şuraları elleyin falan diye göstereyim. Hani kendinizi rahatlamak için öyle bitirelim.
Aa, tamam tamam. O zaman siz geliyorsunuz bana.
Tamam.
Öyle mi? Hadi ben oturayım, siz kalkın. Bu sefer değişiklik olsun.
Tamam. Siz böyle şimdi rahat oturun.
Ne yapayım?
Çok rahat oturun.
Tamam. Çok rahatım artık.
Tamam. Ha, diyelim ki o şeyi de göstereyim. Stres.
Tamam.
Stresi mi yapalım, Reiki mi yapalım?
Stres yapalım.
Stres yok.
<laughs> Stres biraz fazla benim bu arada.
<laughs> Tamam, stres yapalım. Tamam, şimdi stresi yapıyoruz.
Hadi yapalım.
Tamam.
Tamam, yapıyoruz.
Şimdi Nasibe Hanımcığım size kafanız bozuldu. Tamam, biri tepenizin tasını attırdı. Çok fena. Ve beyniniz onunla böyle meşgul olup duruyor. Egonuz diyor ki vay bana bunu nasıl yaparsın?
Tamam.
Ben buna nasıl cevap versem? Etsem. Burası böyle kaynıyor, fokur fokur kaynıyor. Tamam. Şimdi bak gerçekten aklınıza getirin öyle bir şey.
Tamam.
Var mı? Tamam.
Ay ben de o kadar şeyimdir ki yani. Pollyanna, ay canım o yapmışsa bir nedeni vardır diye.
O Pollyanna'ymış. O düdüklü tencereyi bir kaldırırsak var ya.
En büyük şey benden çıkacak değil mi?
Bana ne Pollyanna'lar geliyor. <laughs> Ben ne Pollyanna'lar geliyor.
<laughs> Ben onu var ya diye.
Ben de öyle diye başlamıştım.
Tamam peki.
Tamam. Hı. Şimdi düşünün, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şu anda size verdiği şey kaç? 5 üzerinden verdiği stres kaç?
Ay, gerekirse 5.
5, tamam mı? Bak o oldu bir kere, inkar etmek yok, tamam, onu kabul ediyoruz.
Tamam. Ediyoruz.
Oldu, bitti.
Tamam.
Bu bana bunu nasıl der, bu nasıl olmuş falan, yok öyle bir şey. Tamam mı? Hı hı, tamam. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Tamam. Bir kere vücudumuz çok rahat olmalı.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Çok rahat olsun. Olabildiğince yani tam hani kas rahat olmak için de kasmayın kendinizi. Tamam mı? Çok rahat bir şekilde. Tamam. Omuzlarınızı falan şöyle bir rahat bırakın. Tamam. Şimdi gözlerinizi kapatın. O olayın üstünden şöyle hızlıca bir kere daha geçin. Tamam. Fazla içinde kaybolmadan.
Tamam.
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 Şimdi o da dursun. Onu bir kenara atın. Bakın. O sizi esir alıyordu. O oluyordunuz ya. Şimdi ondan çıkmış oldunuz.
Hı hı.
O kenarda dursun. Siz böyle kendinizi kenara çekin.
Tamam.
Gözleriniz kapalı bir şekilde.
Tamam.
Ondan uzak kalmanın şimdi en güzel yolu ne biliyor musunuz? Nefese odaklanmak. Şimdi böyle nefes almanızı istiyorum ama farkına vara vara. Tamam mı? Mesela nefes böyle burnunuzdan girişini, tamam, boğazınızdan geçip, göğsünüzden geçip karnınıza gelişini hissedin.
Hı hı.
Şimdi tekrar karnınızdan, göğsünüzden, boğazınızdan geçip burnunuzdan çıkışını.
Hı hı.
Şimdi bakın buna devam edin, tamam mı? Biz bu işlemi günde on binlerce kez yapıyoruz. Ama bu sefer bunu farkındalıkla yapın. Devam edin. Sadece nefesinizi izleyin. O olay dursun orada. Siz nefesinizi izleyin. Ve böyle aldığınız her nefeste hayatı, yaşama sevincini, güzellikleri içinize çekin. Ve bu muhteşem varoluş sisteminin bir parçası olduğunuzu hissedin. Tamam mı? Ve siz nefes verirken de aslında hani karbondioksit veriyorsunuz. Fakat doğaya hayat veriyorsunuz. Ve bu hayat döngüsü size doğru dönüyor. Bunu düşünün, tamam mı? Gözlerinizi kapatın ve sadece bu muhteşem düzenin, muazzam düzenin harika bir parçası olduğunuzu hissedin. Ve nefesinizi izlemeye devam edin. Böyle santim santim, santim santim.
Peki burnumdan alıp burnumdan mı veriyorum yine?
Evet, burnundan alıp burnundan.
Tamam.
Nefes konusunda başka bir programda gireriz. Çünkü hani 4 program yapsak yetmez nefes.
Bence de. Bence de. Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle vermemiz lazım.
Ben mantığı anladım. Ama şimdi de beni bitirme <laughs> stresi aldı biliyorum.
<laughs> Nasıl bir şey?
<laughs> Bir an önce toparlamam lazım. Son Reiki'yi arkadaşlarımdan rica edeyim. Yönetmenimizden verebiliyorsak verelim. Onunla da kapatalım. Çok teşekkür ediyorum. Reiki araştırması tablosu var. Onu verelim arkadaşlar.
İki tane, evet, iki tane tablocuk göndermiştim.
Rica edeyim. Bu arada toparlayalım efendim.
Tamam.
Söylediklerimizi son dakikanın içindeyiz artık.
Dediğim gibi farklı kişilere farklı teknikler uyguluyorum. Reiki'yi mutlaka her seansımda uyguluyorum.
Hı hı.
Çünkü şimdi göreceğimiz gibi.
Şu anda da ekranda zaten biz görüyoruz.
Evet, burada da görüldüğü gibi stres, anksiyete seviyesini %80'lere kadar azaltıyor.
Evet efendim. Hı hı. Hı hı.
Yani siz bana gelseniz deseniz ki vardı, benim özellikle bir müddet Dubai'de yaşadım.
Hı.
Orada böyle hani Batı, Avrupa'dan gelenler, duygusal hayatımda bir şey oluyor ama ben paylaşmak istemiyorum. Ama çok uykusuzluk çekiyorum, işte çok şeylik çekiyorum, Stresliyim diyenlere mesela sadece Reiki uygulaması bile %80'lere kadar azaltıyor. Ve bu duygusal detoks döneminde o her seansta Reiki uygulamak insanın o kendiyle yüzleşme döneminde çok rahat geçirmesini sağlıyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Reyhan ELMASRİ bizimle birlikteydi. Bu dakikalarda duygusal detoksu konuştuk ama aslında her şeyden biraz biraz bahsettik. Nefes tekniklerini çok merak ediyorum. Son dönem çok konuşuluyor. Sadece nefes tekniğiyle anne olabilmiş insanlar olduğunu okudum. Onları mutlaka bir programda konuşalım, olur mu? Çünkü bu program tam sizin için ve her şeyi konuşuyoruz. Sözünü almış oldum gelmenizle ilgili. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.
Teşekkür ederim.